En iyisi öyle değil mi? İnsan Mayıs gibi.
İzin zamanı.
Tabii oran kapatıyorlar.
üç yüz lira yaptı alaka.
Maalesef. Öğretmenler Günü için Kasım ayı geliyor. Öğretmenler Günü'ne özel tüm ürünlerimiz vardır. Pat olsun, sıklamen çiçeklerimiz olsun, kalanş olsun, gül çeşitleri vardır. Öğretmenler Günü'ne hazırlık yapıyoruz. Dağlı çiçekçiliğe bekleriz. İle beş yüz lira aralığında gidiyor fiyatlar.
Hoca. Bir şeyler sayalım. Hoca. üç yüzde iki tane alacağım.
üç yüz doksan dokuza gel olmaz. Söyle niye?
Olur olur.
Söyle niye? Çünkü utanmıyor. Sana dedim dört yüz.